Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde kelle ve işkembe yemeğimiz var. 2 adet kellemiz var. Biz bunları güzel bir şekilde dışarıda ütüledik, temizledik. Şu şekilde size gösterelim. İşkembemiz var. Tabii biz işkembemizi temizledik. Şu şekilde parça parça kestik. Tertemiz. Maşallah bembeyaz. O şekilde size söyleyelim. Evet. Şimdi kellemizi ilk başta şu kısımlarını koparıyoruz. İki tarafını da koparalım. Tabii bu şekilde açıyoruz. Bunları da şuralarını kesiyoruz. Evet. Sonra şuraları size gösterelim. Evet. Şu şekilde. Burasını da kestik. Sonra şuralarını çiziyoruz. Yani tam ağız çizgilerini çizdim. Şu şekilde ağzını açıp evet. Evet, şu şekilde ağzını açtık. Evet. Şu tam dişinin olduğu kısmın güzel bir şekilde çiziyoruz. Dişlerini çıkarıyoruz. Şu şekilde. Dişini de çıkardık. Dişinin birini çıkardık. Evet. Şu şekilde. Tabii şu etlerini de sıyırıyoruz. Bunları da güzel bir şekilde sıyırıyoruz. Bunları da işkembemizin yanına koyalım. Şu şekilde işkembemizi alalım. Yarısını. Bunları ayırıyoruz. Bunları çöpe atacağız. Şu şekilde. Evet. Tertemiz yaptık. Dişlerini çıkardık. Tabi bunları da atıyoruz. Şuraya koyalım. Şimdi şu kısmı şu şekilde kesiyoruz. Evet.
Bunu şu şekilde parça parça yapacağız. Tabii içinde bir tane kemik varmış. O kemiği de çıkaralım. Evet. Şu kulak kısmını alıyorum. Şu şekilde bize koyalım. Kulak kısmını açıyorum. Evet. Şu şekilde küçük küçük parçalar haline getiriyoruz. Tabii şu dişlerini de zırhla kıracağız. Bunu tabii sert bir ortamda yapacağız. Yoksa tezgahımıza zarar veririz. Evet. Sert bir zeminde şu alt tarafın dişlerini de kopardık. Size şöyle gösterelim kellemizi. Şunu da şu şekilde çıkaralım. Şu burun kısmını şu şekilde kesiyoruz. Evet. Burun kısmını atıyoruz. Aynı şekilde öbürünü de aynı şekilde yapıyoruz. Evet. Burun kısmını attık. Evet. Şu kemiklerini de elimizle çıkardık. Bütün kemiklerini çıkardık. Yemeğimizi şu şekilde koyduk. Bunları da buraya koyalım. Şimdi biz bunu üstüne her yerine güzel bir şekilde tuzlayacağız. Sabaha kadar bekleteceğiz. Ondan sonra yemeğimizi pişireceğiz. Yani biz bu yemeği sabahleyin yapacağız kısacası. Normalde tuzda bekletmeye gerek yok. Sadece güzel bir şekilde tuzla yıkadıktan sonra yemeğimizi yapabiliriz. Evet, tam tamına odun ateşinde 2 saatte şu anda pişiyor. Biz şimdi kontrol edeceğiz. Kapağını çıkardık. Şöyle bir kontrol edelim. Suyunu az bir şey çekmiş. Şu şekilde bir tanesine bakalım. Evet. Az daha sert. Biz şimdi az su ekleyeceğiz. Evet. Suyunu ekliyorum.
Evet. Bir yemek kaşığı tuz daha ekledim. Şu anda 3 yemek kaşığı tuz da ekledik toplam. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ya biz normalde bunu tabi normal ocakta yapabilirdik. Düdüklüye koyup daha erken yapabilirdik. Ama odun ateşinin lezzeti daha, bunun lezzetini daha lezzet katacak. Kapağını kapatıp kaynamasına devam ettireceğiz. Evet. Yemeğimizi yaptık. Tam tamına odun ateşinde 3,5 saat boyunca pişirdik. Tabi bu karnın kartlığına, tazeliğine göre saatler değişebilir. Size şu şekilde ilk başta suyunu gösterelim. Çok güzel koyu bir su bıraktı. Orijinal suyu. Evet. Şu şekilde bir şey göstererek size karnımız, kellemiz çok lezzetli bir yemek. Sağlıklı, vitaminli bir yemek. Size tavsiye ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu şekilde tadına bakalım. Evet. Ağızda resmen dağılıyor. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.